Hazırım ve bana yardım etmeni, önümü açmanı ve doğru bir şekilde ilerlemem için yardım etmeni istiyorum. Senin gücüne, desteğine ve yardımına ihtiyacım var. Bu kararı çok daha önce vermem gerekiyordu. Ve ben senin bana yolladığın tüm işaretleri görmezden geldim. Bana o kadar çok işaret yolladın ki hep acabada kaldım ve yine de devam ettim. Şimdi sana sonsuz güveniyorum ve senden gelen her mesajı dikkatle okumak için farkındayım. Bana yol göster, yolumu kolaylaştır ve bana yardım et. Bu yolda senden başka hiç kimse yok yanımda. Ben sana ve senin gücüne sonsuz güveniyorum. Bana kolaylık ver, yolumu aç ve en iyi şekilde, en kolay şekilde çıkmamı sağla. Sana hiç olmadığı kadar ihtiyacım var. Yanımda olduğunu, beni duyduğunu ve destek çıktığını biliyorum. Gözümü açtığın için, bana tüm bu dersleri verdiğin için ve beni hiç yalnız bırakmadığın için sonsuz minnettarım. Hayatımın en enteresan dönemini yaşıyorum. Büyüyorum. Ben oluyorum.